yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası etkinlikleri kapsamında Atabey ilçesinde üç yüz fidan toprakla buluşturuldu. Atabey ilçesi Kapıcak Köyü mevkiindeki fidan dikim etkinliğine Vali Aydın Baruş, Atabey Kaymakamı Selami Işık, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, Orman Bölge Müdürü Rıfat Ataş, Kamu Kurum ve Kuruluş Müdürleri, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Ormancılık Fakültesi öğrencileri ve ilköğretim öğrencileri katıldı.
Ekibi hepiniz öncelikle hoş geldiniz.
Fidan dikimi öncesi konuşan Vali Baruş, dikeceğimiz fidanlar çocuklarımız gibi sağlıklı büyüsünler ve ülkemizin gelecekte daha yeşil bir memleket olmasına katkı vermesini temenni ediyorum dedi.
yirmi bir Mart Türklerin kültüründe e, baharın yeniden gelişini, doğanın yeniden uyanışını e, kutlamak üzere benimsenmiş Nevruz Bayramı günü. Önemli olan e, bu güzel baharın başlangıç gününde e, hayata yeniden bağlanmayı, hayata iyimserlikle bakmayı insanımıza e, öğretebilmek ve bu duyguyu insanımıza verebilmek. Hayat her şeye değer. Yani doğadaki canlılığı gördüğümüz zaman, yeşilliği, çiçekleri gördüğümüz zaman hayatın ne kadar güzel olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Özellikle çocuklarımızın ana sınıfından itibaren doğa içerisindeki faaliyetlere katılmasını teşvik etmemiz lazım veliler olarak. Çocuklarımızla birlikte piknik yapmayı, doğadaki canlıları, canlıların fonksiyonunu öğretmeyi, doğanın bizim için, bizim yaşamımız için de ne kadar önemli olduğunu ve hayatımıza mutluluk katacak olayın doğanın içeris- doğanın içerisindeki olaylar olduğunu mutlaka anlatmamız lazım. Dünya Ormancılık Günü ve e, Orman Haftası münasebetiyle tüm ormancı arkadaşlarımın e, haftasını tebrik ediyorum, kutluyorum. Onların e, Isparta için vermiş oldukları emek büyük. Isparta ormanlarının sağlıklı bir şekilde hayatını devam ettirmesinde, yine e, yeni orman alanlarının kazanılmasında ortaya koymuş oldukları emekler, köylülerimizle birlikte, e, gelir getirici ağaç türlerinin köylerimize, vatandaşımıza kazandırılması, e, yine bal ormanlarının inşa edilmesi bakımından e, Orman Bölge Müdürlüğümüzün çok önemli katkıları var. İlimiz ekonomisine de katkıları var. Dikeceğimiz fidanların ülkemizin geleceği adına, Atabey'in geleceği adına, Isparta'nın geleceği adına e, bereket getirmesini temenni ediyorum. Bu dikeceğimiz fidanlar evlatlarımız gibi, çocuklarımız gibi sağlıkla büyüsünler ve e, ülkemizin e, gelecekte daha yeşil bir memleket olmasına, e, doğal yaşamın daha e, canlı olduğu ve hayatiyetini sürdürdüğü bir ülke olmasına e, katkı vermesini temenni ediyorum. Şöyle beraberce tutalım.
Ardından Vali Baruş minik öğrencilerle birlikte fidanları toprakla buluşturup can suyu verdi.
Biraz da su da dökeceğiz. Şöyle. Doya doya iç. Ahmet.
Alanda bulunan fakülte öğrencileriyle protokol üyeleri fidan dikimi gerçekleştirdi. Törene katılan Küçük Ağaç Anaokulu öğrencileri minik elleriyle fidanları toprakla buluşturdu. yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası etkinlikleri kapsamında Isparta genelindeki iki yüz kırk dönümlük alanda Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerince toplam iki bin beş yüz fidan toprakla buluşturuldu.